No asma beni yaimeni keçümüz markası kırkaya, yani keçümüz beni telkeliyiz ve denim markası ne? Meke. Ne? Çin o yani, ya no madem anne, yaimayım Çin o, madem anne, ha ya ha, markamı yakalımsı ve seven ne? Doğdu mu? Ha ha, kasi o kasi diyesin, ha. ala ne? Soğuvalım, he? Soğuvalım, doğalım, ne vaz vazı? Ya yani. Так. Здравствуйте. Я им чино, я дикря. Я его тукук аттым, настенел, Томас. А мый капак ерез, взи. Смар пасый букире, ат капанык не хэси. Эт капак ер. Не мен, талкели ис крабын. Яй. Никана Камал паса. Хама капака. Ma meyman gurteni. Yinde teçhü meyman kamini 10 ten sarı diye ni beni Biye ni 20 safır. 30 tenim safır diye. Daima daima her kit soğukti. Yan deri kuzuyvi yan grikvi. Ma kerdini. Daima. Ma çe madar roz 14 ten 15 ten safır diye ni arı. Çe meymanı bi. Malama mala meymanı biye. نیمان ریزات پی، یلان گیران زدات پی، آشیر خواهد آمین است. جوینی، جوینی سنجو گردنی، جوینی که که برای بیرون. 38 نیست اون مورد مقرر کلمه او. نه، سنه که من ده نه لازه که من، سر نه چه میمیزوری، نه سلمه نه. اینجا 38 در یک تیر، o geçti gitmedi daha o daha bitirmedi bu dört senedir beş senedir ki kötü halde gerçek gerçek evler öyle danışıyorum ağlıyorum kim yapıyorum şivan yapıyorum kimsiz kaldı kimsiz kaldı kimse yok derdime yanak yok rıza ederim Halk halk ağlasın. Kim ağlasın? Biz de halk. Biz de kardeşiz. Şumali Ününit, Şumali Bayar, Şumali Alptogan, Şumali Atatürk maalesef falan dediği zaman halbuki ben unutmak istiyordum. Şimdi o isimleri duyduğum zaman 38 aklıma geliyor. Dersim vilayetini yeni usulde teşkil edeceğiz. 1935 ve 36'da yolları, karakolları yapılacaktır. 1937 ikbarına kadar hazır olursa ücretli ve seferber iki fırka kuvvet il emrine 1937 ikbarında verilecektir. Süratle bütün Dersim silahtan tecrit olunacak. İl o zamana kadar tetkiki neticesinde kuvvetle yapılmasını tasavvur ettiği hükümete bildirdiği icraatta yapılacaktır. Bundan sonra ders verilecek şeklin safhası başlayacaktır. Bütün bu tasavvurlar gizlidir. Başbakan İsmet İnönü, 1935 Kürt Raporu. Fetih hakkıyla orada varlık iddia etmekte pek olacak şey değil, bir kere tarihen de doğru değil. Oraları hiçbir zaman Osmanlı fethetmedi. O bir e, anlaşmayla e, oldu, kendi aralarında, kendiliğinden. Yani İran'a karşı bu e, coğrafyada bir e, işbirliği oldu ve geleneksel olarak da bu insanlar orada özerk yaşadılar. Aziz arkadaşlarım. Dahili iç işlerimizde en mühim bir safha varsa o da dersin meselesidir. Dahilde bulunan iş bu yarayı bu korkunç çıbanı ortadan temizleyip koparmak ve kökünden kesmek işi her ne pahasına olursa olsun yapılmalı ve bu hususta en acil kararların alınması için hükümete tam ve geniş salayetler verilmelidir. 1936 Türkiye Büyük Millet Meclisi Açılış Konuşması Mustafa Kemal Atatürk İngiltere Dışişleri Bakanlığı'na. Sayın Bakan, yıllardan beri Türk hükümeti Kürt halkını asimile etmeye çalışmakta ve Kürt dilinin gazete ve yayınlarını yasaklayarak, ana dillerini konuşanlara eziyet ederek, Kürdistan'ın bereketli topraklarından gidenlerden büyük bir bölümünün telef olduğu, Anadolu'nun çorak topraklarına zorunlu ve sistemli göçler düzenleyerek bu halka zulüm etmektedir. Son olarak Türk hükümeti kendisiyle yapılan bir anlaşma sonucu bu baskılardan arındırılmış Dersim bölgesine girmeye kalkmıştır. Bu olay karşısında Kürtler göçün uzak yollarında can vermek yerine kendilerini korumak için 1930'da Ararat tepesinde Zilan ve Beyazıt dovasında olduğu gibi silahlara sarıldılar. 3 aydan beri ülkemde tüyler ürpertici bir savaş sürüyor. Savaş olanaklarının eşitsizliğini ve bombardıman uçaklarının, yangın bombalarının, boğucu gazların kullanılmasına rağmen ben ve yurttaşlarım Türk ordusunu başarısızlığa uğrattık. Direnişimizin karşısında Türk uçakları kasabaları bombalıyor, yakıyor. Zindanlar yumuşak başlı Kürt halkı ile dolup taşıyor. Aydınlar kurşuna diziliyor, asılıyor ya da Türkiye'nin tecrit edilmiş bölgelerine sürgün ediliyor. 3 milyon Kürt benim sesimden ekselanslarına sesleniyor. Ve bu hükümetinizin manevi etkisinden Kürt halkını yararlandırmanızı sizden istirham ediyor. Sayın Bakan, en derin saygılarımın kabulünü rica ederim. Dersim Generali Seyit Rıza 30 Temmuz 1937 37 yılında o sırada